Herkese selam dostlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz üzere Instagram hesabı gizli arkadaşlar ve bu gizli olan Instagram hesabının gönderilerini ve takip ettiklerini vesaire görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi nasıl bunları görüntüleyebiliriz? Hemen sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce açıklamadaki verdiğim linkten güçlü bayiniz nokta com adlı siteye giriyorsunuz. Siteye direkt açıklamadan ulaşabilirsiniz. Siteye girdiğimizde güzel bir arayüz bizi karşılıyor. Hemen direkt açıklamadan hızlı üyelik kısmına geliyorsunuz. Kullanıcı adı, e-posta ve şifremizi yazarak siteye kayıt oluyoruz. Herhangi bir Instagram bilgilerimizi buraya girmiyoruz arkadaşlar. Ve burada en son kullanıcı adı ve şifremi yazarak arkadaşlar siteye giriş yapıyorum. Ve arkadaşlar sitemiz gördüğünüz üzere açıldı ve buradan aşağı doğru indiğimde kategori yazan kısım var arkadaşlar. Buraya tıkladığımda Instagram gizli profilleri görme, TikTok takipçi, TikTok video izlenmesi, TikTok beğeni, Instagram takipçi beğeni. Bunun yanında aşağı doğru indiğimizde bir sürü servisin olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ve biz bugün Instagram gizli profilleri görmeden alacağız arkadaşlar. Ve buradan açıklamayı okuyabilirsiniz. Link, görmek istediğimiz hesabın kullanıcı adını buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ben buradan zaten görüntüleyeceğim hesabın kullanıcı adını kopyalamıştım ve buraya yapıştırdım arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ve bunun siparişini oluşturduktan sonra arkadaşlar direkt e, Telegram üzerinden iletişime geçeceğiz. Şu an iki yüz elli iki liraymış arkadaşlar bir adet e, Instagram hesabını görüntüleme arkadaşlar. Ve buradan sipariş oluştura tıklıyorum hemen. Ve şu an arkadaşlar bekliyorum ve gördüğünüz üzere siparişimiz alınmış ve bunu hemen kontrol edebiliriz. Şöyle arkadaşlar siparişlerim kısmından servisin I D'sine bakıyoruz arkadaşlar ve buymuş beş bin sekiz yüz altmış arkadaşlar. Bunu kopyalıyoruz ve hemen buradan arkadaşlar Telegram'a giriyoruz. Ve arkadaşlar buraya geldik gördüğünüz üzere hemen buradan yapıştır diyorum ve I D'mi yazıyorum. Ee, merhaba, ben gizli hesap e, görme hizmeti satın aldım diyorum. Gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar şu an bekliyoruz bize bilgilerini iletmesini arkadaşlar. Ve bekliyoruz yazıyorum, bekliyorum hatta. Şöyle arkadaşlar canlı olarak gözünüzün önünde bunu satın alma işlemlerini gerçekleştirdik. Onaylıyorum yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan onaylıyorum. Buradan kontrol amaçlı doğru kullanıcı olduğu, olduğundan emin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz üzere lütfen bekleyin dedi ve şu an arkadaşlar bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar siteden takipçi vesaire alabilirsiniz. Buradan Instagram takipçilerine tıkladığımda gördüğünüz üzere bin adet başının yüz lira olduğu takipçiden satın alabilirsiniz. İstediğiniz miktarda arkadaşlar ve aşağı indiğimizde her şey bulunmakta. Arkadaşlar görüntüleyeceğiniz üzere ben bu yöntemle Instagram'da takipçilerimi arttırmış bulunmaktayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki yüz bin adet takipçi yaptım arkadaşlar. Siz de direkt açıklamadan e, direkt sipariş oluşturabilirsiniz. Bu arada hesabımız gelmiş mi hep beraber onu kontrol edelim. Ve arkadaşlar aradan birkaç dakika geçti ve gördüğünüz üzere videomuz bize geldi ve bunu böyle görüntüleyebiliriz. Deneme hesabının videosu bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hesabın içinde olan iki adet gönderinin fotoğrafı vesaire burada gözükmekte ve takip ettiği kişiler de burada gözükmekte arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve takipçi A'dan Z'ye her şeyi göz, göz hikayesi vesaire olsaydı hikayesini vesaire de atacaklardı ve takipçisi olmadığı için onu göstermemişler arkadaşlar. Siz de direkt açıklamadan tıklayarak sipariş oluşturabilirsiniz ve arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize bakın, hoşçakalın dostlar.